Ben de X'te aslında şöyle bir paylaşım yapmıştım. Allah'a hiçbir şey vacip değildir. Yani hiçbir şey Allah için zorunlu değildir gibisinden. Aslında bu çok temelli bir inanç ilkesi. Birçok insan aslında dünyada Allah'a bir pazarlık usulü inanıyorlar gibi geliyor bana. Hac suresinin on birinci ayeti. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. İnsanlardan öyleleri de vardır ki diyor Allah Teala'ya şartlı ibadet ederler. Ona belli bir şart eşliğinde kul olurlar. Hoşuna gitmeyen bir durumla karşılaştığında ise hemen gerisin geriye geri döner. Hasiret dünya vel ahire. Dünyayı da ahireti de kaybetmiştir. Zalike huvel husranul mubin. Bu apaçık kaybediş budur diyor Allah Teala.
Merhabalar. Bugün ayın kaçı? Aa, bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Buradan bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Şimdi okula gideceğim ve geç kalıyorum. Şimdi yanıma kitap alsam, ben bunu metroda okuyorum genelde. Bu benim metro kitabım. Yurttayken ben bunu hiç okumuyorum. Ee, çok da ince bir kitap değil yani metro kitabına göre. Bu toplu taşıma kitapların hepsi böyle kenarlarından açılıyor. Tatsız bu. Ama yapacak bir şey yok. Bunu da alayım ben yanıma. Daha da bir şey koymayayım çantama artık. Su bile koymadım yani. Su da koyabilirdim aslında. Sığardı ya. Küçük bir su. Küçük koyamam ama az doldurursam su sığardı. Hmm. Gitme saatim geldi. Çeyrek geçiyor. Bu patiler ne? Patiler ne bu patiler? Ne bu patiler? Geldim yurda. <laughs> Midem çok kötü oldu. Erken çıktım ama şu an iyiyim. Derste istifra edecektim <laughs> neredeyse. Özür dilerim, bu bilgileri vermek istemezdim ama. Sadece metro ve Marmaray'da kaç sayfa kitap okudum biliyor musunuz? otuz beş falan. otuz küsür bir şey okudum yani. Toplu taşımada kitap okumanın önemini vurgulamak istedim. Yani günlük okuyabileceğiniz sayfa sayısını toplu taşımada okuyabiliyorsunuz zaten. Hani vaktim yok gibi bir bahaneyi, bu argümanı bugün çürüttüm. Okunacak çok kitabım var. Kitap boş boş kitaplığımda dursun ve ben işte dizi izleyeyim falan. Hiç böyle şeyleri sevmem yani. Dizi film izleme alışkanlığım yoktur ama normalde de sevmem. Vicdan azabı çekerim hep. Kaliteli film izliyorsanız izleyin tabii ki ama benim öyle bir isteğim, ah film izleyeyim diye böyle canım çekmez genelde. Dizi izlemek falan da çekmez. YouTube izlemek falan da çekmiyor. Ben cidden hiçbir şey tüketmiyorum. <laughs> İzleme anlamında maşallah diyelim lütfen. Neyse şey söyleyecektim. Şu an okuduğum kitaptan birkaç şeyi söylemek istiyorum. Videoda okuduğum iki kısmı söylemek, okumak istiyorum size de. Birini hikayeme atmıştım ve kanala da atmıştım. Aa, ikisini de kanala attım hatta. Instagram'daki kanala attım ama yine de mikrofon ağzıma girdi şu an.
Yine de burada söylemek istiyorum ama önce bir çanta falan çıkar yani. <laughs> Şarjı bitmeden size okuyacağım. Biterse de sağlık olsun ama çok sıcak. Bir dakika şunu çıkarmam gerekiyor. Son videoda gösterdiğim kitabı okumaya devam ediyorum. Zaten bakayım bugün biter muhtemelen bu. on beş sayfam kalmış Zarifoğlu'ndan. Zarifoğlu çok naif bir adam. Ben çok seviyorum kendisini. Allah rahmet eylesin. Afganistan'la ilgili bir şey söylemişti. Onu okuyacağım. Gelişmiş toplum algısıyla ilgili bir şey. Ekrana koyarım yine de. Demek ki Afganistan toplumuna kullandıkları elektrikli ev aletlerinin sayısına bakıp bir medenilik yakıştıracaksak onlar medeni değil. Ama insanca üretip yeterince her şeye sahip olup olmadıkları açısından bakacak olursak zengin bir toplum, sıhhatli bir toplum. Aşağılık duygularıyla kıvranmayan, psikolojik rahatsızlıklarla, uyuşturucu salgınlarıyla, banka soygunlarıyla, anarşiyle boğuşmayan bir toplum. Ya neyle boğuşuyor? Sözüm ona kendilerine barış, kardeşlik, medeniyet getirdiğini iddia eden bir müstevliyle. Yani burada tabii kime gönderme yapıldığını anlamışsınızdır diye düşünmekteyim. Bir de şu örnek alma mevzuyla ilgili bir kısım var. Onu okuyacağım. Ben diye bir tweet atmıştım. Hatta bu benim sabitlediğim tweetimde. Neydi ya? Dünyayı kimin gözünden müşahede ediyorsak o insan kadarız muhtemelen gibi bir tweetti. Bu da aslında aynı konu başlığı yani. İslamiyet Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatından başka bir şey değildir. Ona benzemek, ona yaptıysa yapmak, o ne emrettiyse onu yapmak ve yasaklarından uzak durmak. Bunu gerçekleştirmek içinse Peygamberimizin zihinlerde teşekkül etmesi ve bu görüntünün tek taklit merkezi olarak devamlı olması, tek denetleyicisi olarak kaybolmaması. Bize sürekli olarak onu göstermiyorlarsa biz sürekli olarak onunla olalım. Onu anlatan makbul siyer kitapları okumak ve yaygınlaştırmak, yapılacakların diğer modellerden kaçmanın en kestirme yolu. Kim senin zihnine daha çok yer ediyorsa, hangi şahsiyet, işte bir ünlü de olabilir bu ya da başka biri de olabilir. E, onu örnek almaya başlayacaksın diyor. O yüzden işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zihnimizde daha çok yer etmesine çalışmamız gerektiğini söylüyor Cahit Zarifoğlu burada. İki tane soru sormuş mesela. Bu soruları cevaplandırmamız lazım. İnsanımıza kimleri model olarak sunuyoruz? Bunların Peygamber Efendimiz'e nispetleri nedir? Bu önemli bir şey yani toplum açısından. Türkiye olarak baktığımızda biz Türkiye'deki insanlara kimleri model olarak sunuyoruz? İşte ünlüler mi, şarkıcılar mı, influencerlar mı? Ve bu insanların Peygamber Efendimiz'e nispetleri nedir? Ben böyle bir sorduğum zaman çok acı bir cevap alıyorum. <laughs> Aslında çok hoş bir manzara görünmüyor buradan. Bu benim metro kitabımdı ya. Artık yeni bir metro kitabına <laughs> ihtiyacım var. Dün buna başladım ama sayfa kaçta kaldım bilmiyorum. Ayracım, ayraç koymamışım. Bu da benim doğum günümde hediye edilen bir kitaptı. Kendisi metro kitabım olmaya başlayacak. Bir de geçen videoda bahsettiğim bana şu an okuduğum kitabı biliyorum diyen canım arkadaşım bana kitap hediye etti. Altay abinin kitabını. <laughs> Bende bu yoktu. Yurtta okurum. Dün ajandamı hiç doldurmadım herhalde. Bugün de hiç doldurmadım. Ajandamı doldurmam lazım birazcık. Ben geçen videoda şey diyorum. Ayrıca bir günlük tutmayı sevmiyorum. Ajandamı eziyorum her şeyi. Bu seneki ajandam öyle bir ajanda değil ve ayrıca bir günlük almak istedim kendime. Deri bir defter istiyordum uzun zamandır. Bu da deri mesela. Hani bu minvalde bir şey ama benim tercihim böyle şey olanlar.
Geçirmeli olanlar. Ve böyle deri ve ipli bir defter arıyordum günlük tutmak için. Çünkü ajandamın bulduğum her yerine yazıyorum. Yer kalmıyor bakın. Hani ben dedim tamam günlük alalım o zaman. Çok konuştum. Görüşmek üzere şimdilik. Bay bay. Merhabalar. Şu an yurda geldim. Tamam koymam. Ee, Kübra'ya fileden aldıklarımı göstereyim. Çok heyecanlıyım çünkü. Kütüphanedeyim. Daha çantamı bile çıkarmadım. Ne alaka? Şimdi e, best parçamızı sona saklıyoruz. Önce biraz tatsız tuzsuz şeyler aldım. E, glutensiz <laughs> kara buğday patlağı. Glutensiz olduğu için bunu yeriz diye düşünüyorum acıktığımızda. Ben açım mesela şu an okuldan geldim yiyeceğim. Her fileye uğradığında almam gereken şey <laughs> kuark. Bunu aldım. Ben bunu çok severim. Ve kara buğday unlu lavaş aldım. Önemli bir ihtiyaçtı. Ekmeğimiz bitti çünkü. O yüzden ay kara buğday unu dedim ya. Tam buğday unu. Bunun üstüne sürmelik. Peki ne aldım sence? Sence ne almış olabilirim? Humus. Humus aldım. Humus. Ben bunun üstüne bunu süreceğim. Biraz midesizlik dersek. Ben. Hazır buradayken size okuduğum o kalın kitabı göstereceğim. Çok iyi. Yani ben bunu tabii ki hep okumuyorum. Okumaya vaktim olmuyor bazen. Vaktim oluyor da diğer kitapları okuyorum yani. Dün o kadar güzel bir sayfa okudum ki bu kitaptan. Yani böyle eridim, eridim. Dün çok beğen, beğendiğim kısmı. Video koyacağım tamam mı ekrana şimdi. Uzun tutmayacağım. Siz durdurup öyle okuyun. Ne kadar kim ne anlıyorsa artık. Çünkü ben de kendi kendime ne anlıyorsam o yani. Ben sizi inşallah günün ilerleyen saatlerinde tekrardan güncellemeye devam ederim.
Görüşürüz şimdilik. Süleymaniye'deyiz bugün. Kendimi böyle şey tanıtıyormuşum gibi hissettim. Çalışma grubuna katılacağız. Geçen videoda bahsettiğim şey İstanbul Üniversitesi İnsan Hakları Kulübü'nün düzenlemiş olduğu. Daha daha var. Takriben bir, bir saat yirmi dakikamız falan var. Buralarda zaten. Buralarda bir yerde olacak. Gidip bir yerde oturalım dedik. Kahve içelim falan. Hem Kübra ile biraz konuşuruz hem de kitap okuruz falan. Dün e, gıybet, Nisan'ın afetleri miydi başlık? Bence mesela dedikodu yapmayı kolaylaştıran şeylerden biri e, bu sinirli anında arkadaşına gelip şey diyorsun ya mesela işte biri sana bir yanlış yaptı diyelim. Gidiyorsun arkadaşına anlatıyorsun ya bu bana böyle böyle yaptı falan. E, sonra arkadaşına seni koruma içgüdüsüyle şey yapıyor. İşte o sana bunu nasıl yapar falan ve o kişiyi o an çekiştirmeye başlıyorsunuz. Öfke anındaki o dinleyen, dinleyici olmak da çok önemli bir faktör. Bunu düşündüm. Bir de şey, ben mesela böyle çok sinirlendiğim bir anında biriyle problem yaşadım, sinirliyim ve onu gidip işte başka birine anlatmak istiyorum. Çünkü o kişiyle çözebileceğimi düşünmüyorum falan bazen. Beni durduran şey genelde ahirette hayatlarımızı izleyeceğiz ya. Ahirette şimdi bunları izleyecek, üzülecek. O durumda olmak istemezdim. Şimdi sen de işte Selma diyelim, benim hakkımda konuşuyorsunuz. Sen bana sinirlenmişsin falan. Ve ben ahirette bu tabloyu görsem çok üzülürdüm. Hani çünkü sorunun muhatabı benim, gelip benimle neden konuşmadın ki Selma ile gittin konuştun. Hem günahımı aldın yakın arkadaşım olarak hem de hiçbir şey kazandırmadı yani bu sana. Bir öfke, bir de hani şey oluyor, insan öfkelendiği zaman mimikleri falan değişiyor, konuşman değişiyor, belki hitap şeklin değişiyor. Hani o sevdiğin kişiyi öyle görmek çok üzücü bir şey bence ahirette. Ve üzücü olan şeylerden biri hani onu anlatırken, olayı anlatırken yaşamak adına karşı tarafa taklit ediyorsun ya bir de. Hı hı. Şöyle yaptı, böyle yaptı. Ben dışarıdan mesela onu görsem çok üzülürüm. Birinin benim öyle taklidimi yaptığını görsem hani. Çok kırıcı bir şey. Neyse biz gidelim. <laughs> Sonra e, Kübra Hanım'la devam ederiz kafede konuşmaya. Tripodum var ama kamera şeye olmaz muhtemelen. Yani Süleymaniye'yi biz çok seviyoruz. Bu arada İstanbul Üniversitesi'nde okuyanlar gerçekten büyük bir nimet. Buraya yakın olmak güzel. Başarılı. <laughs> Okul da başarılı. Şey bu sene seni de götürelim iftara İstanbul Üniversitesi'ne. Geçen sene çok soğuktu ama dondum ben iftarda. Geçen seneki favori iftarım İTÜ'ydü. Neyse tamam. Görüşürüz. <laughs>
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah.
Yurda geç Kalanzi. Ağzım da bozuldu ya. Kalanzi falan diyorum Türkçem. Neredesin Türkçem? Koşalım biraz. Hızlı. Haliç'teyiz şu an. İstanbul akşamları daha güzel. Değil mi? Seni duymuyorlar ama şu an muhtemelen. Geliyor mu? Gelmiyor. <laughs> Akşam yemeğimizde ne var? Humus. Diğeri geldi. Göster. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün cumartesi. Ravza ile ders çalışmaya geldik. Sabah kuzguncu. Kahvaltı da yapmamıştık. Kahvaltımız çok zengin bir öğün. Böyle bunu koymak istedim. Name'ye gideceğiz. Gidelim. Name Kuzguncuk biliyor musun? Bilirler herhalde. Kendimi bugün çok sarı hissediyorum. <laughs> Çok sarıyım çünkü. Tipe bak yani. Renk tonum. <laughs> Altımda lacivert var. Bugün Fenerbahçeli olmak istedim. Neyse burası. Girelim mi?
Hadi gidelim.
Girelim. Çekmene gerek yok.
Emin misin? Emin misin?
Gerek yok ya. Orada çekeriz. Çok yakın mı çıkıyorum?
Tamam. Şimdi uzak çıkıyorsun.
Tamam tamam. Hadi. Hadi devam edelim.
Hadi bye.
Neyse bugün çok sarıyım arkadaşlar. Bu kadar hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> Ders çalışacağım şimdi Arapça artık.
Yine.
<laughs> Arapça. Ya hüsnü zan ve suizanda bulunmaktan falan konuşuyorduk ve hani Allah'a karşı suizanda bulunduğumu fark ettim ben. Sürekli diyorum ki ya şu olmaz zaten. Nasip olmaz falan. Yap- yapıyorum ya bunu bazen.
Evet bu arada.
Hani bazen bende mevcure <laughs> bu <laughs> Arapça dersek.
Bu sende bazen mevcut.
Hakikate uğrayacağız. Ondan sonra, sonra Eminönü Camii'nde yemek yeme keyfi. Ama atarım artık. Arkadaşlar kolum koptu. Akşam yemeği yiyoruz. O, az önce bir tane turist geldi. Ha, İngilizceyi unutmuşum. Çok üzüldüm şu an. Nasıl unutabilirim? Tatları kaçtı.